Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bugün öyle karmaşık formülleri, finansal jargonları bir kenara bırakıyoruz. Elimizde ne var biliyor musunuz? Sıfırdan başlayıp servet yaratmanın kanıtlanmış ama bir o kadar da basit bir yolu. Evet, yanlış duymadınız. Herkesin uygulayabileceği bir stratejiden bahsediyorum. Lafı hiç uzatmadan haydi dalalım konuya. Daha en başından şöyle kışkırtıcı bir soruyla başlayalım, ne dersiniz? Paranızı biriktirmek, yani yastık altında ya da bankada nakit olarak tutmak, size de en güvenli yol gibi geliyor, değil mi? Peki ya size bunun yapabileceğiniz en riskli şey olduğunu söylesem? Hani o güvenli liman dediğimiz şey aslında bir tuzak olabilir mi? İşte birazdan tam da bu konunun derinliklerine ineceğiz. İşte bütün meselenin özü bu slaytta gizli. Para ve varlık. Bu ikisi arasındaki farkı anladığınız an oyun değişiyor. Bakın, para aslında sadece bir takas aracı. El değiştirsin diye var. Ve devletler sürekli bastığı için doğası gereği değeri zamanla erimeye programlı. Ama varlıklar, mesela altın, mesela bir ev, onlar birer değer saklama aracı. Yani paranın eriyen gücüne karşı bir kale gibi duruyorlar. Kısacası enflasyonu yenmek istiyorsanız, enflasyonun ta kendisi olan parayı biriktirerek bunu yapamazsınız. Bu kadar basit. Peki, tamam. Teori güzel de gerçek hayatta işe yarıyor mu bu anlattıkların? Cevabım net. Kesinlikle evet. Şimdi size lafı değil, kanıtın kendisini göstereceğim. Gelin sadece yirmi yaşında sıfırdan başlayıp iki yıl gibi kısa bir sürede ilk evini alan bir gencin inanılmaz hikayesine bakalım. Biliyorum biliyorum, aklınızdan ne geçtiğini tahmin edebiliyorum. Kesin arkasında aile desteği vardır, baba parasıdır canım. Ama durun, hemen o yargıya varmayın. Çünkü bu başarıda bunların hiçbiri yok. Bu tamamen maaşıyla, kendi emeğiyle, çelik gibi bir disiplinle ve akıllı bir planla elde edildi. Hatta işin güzel yanı ne biliyor musunuz? Anlatacağımız her şey tek tek banka dekontlarıyla kanıtlı. Spekülasyon yok, sadece gerçekler var.
İşte yol haritası bu kadar basit ve net. Bakın, Eylül iki bin yirmi üç, on sekiz yaşında ilk işine başlıyor. Sonraki iki yıl tamamen disiplinli bir birikim dönemi. Ve sonuç, Kasım iki bin yirmi beşte, yani sadece yirmi yaşındayken ilk evinin anahtarını eline alıyor. Peki ama nasıl? Gelin şimdi bu yolculuğu mümkün kılan o servet motorunun içine bakalım.
Evet, bu başarının arkasındaki sihirli formül aslında iki adımlı basit bir motor. Görevi ne mi? Düzenli olarak kazandığınız maaşı alıp onu devasa bir varlığa dönüştürmek. Hadi gelin bu motorun parçalarını tek tek inceleyelim.
İşte stratejinin kalbi burada atıyor. Sadece iki adım. Birincisi birikim. Belki de en sıkıcı ama en önemli kısım bu. Fiyat ne olmuş, piyasa ne demiş hiç umursamadan her ay maaşının üçte ikisini alıp düzenli olarak altına yatırmış. Disiplin bu işte. İkinci adımsa işte bu. Oyunun kurallarını tamamen değiştiren o akıllıca hamle. Kaldıraç.
Yani ne yapıyor? O biriktirdiği varlığı peşinat olarak kullanıyor, değeri sürekli düşen parayla, yani krediyle borçlanıyor ve değeri artacak çok daha büyük bir varlığa, yani bir eve sahip oluyor.
Peki bu iki yıllık sabrın ve disiplinin sonunda ne oldu? Elinde tam bir nokta iki milyon liralık bir varlık birikti. Bakın, bu tamamen kendi maaşıyla sıfırdan yarattığı bir rakam. Ama durun, bu sadece başlangıçtı. Asıl bomba daha patlamamıştı. İşte o büyük hamlenin resmi bu. Akıllı borçlanma denen şeyin gücünü görüyor musunuz? bir nokta iki milyon liralık birikimini alıyor, üzerine değeri düşmeye programlı olan Türk lirasıyla kredi çekiyor ve hop, bir anda iki nokta beş milyon liralık bir evin sahibi oluyor. Yani ne yapmış oldu? Kendi birikimini tek bir hamleyle neredeyse bir gecede ikiye katladı. İşte finansal zeka tam olarak budur.
Tamam, hikaye harika, ilham verici ama biz ne yapacağız? Biz bu başarıyı nasıl kopyalayabiliriz? İşte şimdi o kısma geliyoruz. Herkesin ama herkesin takip edebileceği o basit beş adımlık formül. Bu beş kuralı adeta yeni anayasanız gibi düşünün. bir. Önce kendini öde. Maaş yattığı an o yatırım tutarını sanki bir fatura gibi, bir borç gibi hemen kenara ayır. iki. Nakit tutma, varlık al. Ayırdığın o parayla fiyatı ne olursa olsun hiç düşünmeden belirlediğin varlığı al. üç. Tüm ek gelirleri yatır. Bonus mu aldın, ekstra bir para mı geldi? Doğrudan o varlık yığınını ekle, hiç harcama. dört. Trendi takip et. Rüzgar nereden esiyorsa oraya odaklan. Mesela şu anki dönemde iki bin yirmi sekize kadar değerli metaller gibi. Ve beşinci, belki de en zoru ama en kritiği, asla dokunma. Al-sat yok, heyecan yok, sadece biriktir.
Şu söze bir bakın. Ne kadar doğru değil mi? Yatırım sabun gibidir. Ne kadar çok dokunursan o kadar küçülür. Bu o beşinci kuralın adeta özeti. Piyasayı yeneceğim diye sürekli alıp satmaya kalkarsanız o sabun gibi elinizde eriyip gider. O yüzden sır basit. Al, unut ve sabret. Bırakın zaman sizin için çalışsın. Formülü öğrendik, kuralları da cebimize koyduk. Ama inanın bana, işin yüzde doksanı burada bitmiyor, aksine yeni başlıyor. Çünkü asıl savaş piyasada değil, kendi zihnimizde. İşte şimdi o savaşı kazanmanızı sağlayacak zihniyete, bu işin psikolojisine odaklanacağız.
Karşınızda iki farklı yol, iki farklı insan var. Biri yatırımcı, diğeri kumarbaz. Yatırımcı disiplinli ve sabırlı. Bir sistemi var ve ona sadık kalıyor, servetini yavaş ama emin adımlarla inşa ediyor. Kumarbaz ise sabırsız. Kestirme yollar, hızlı köşeyi dönme hayalleri peşinde. Piyasayla oynadığını sanıyor ama aslında her seferinde başa dönüyor ve genellikle her şeyini kaybediyor. Soru şu, siz hangisi olmak istiyorsunuz?
Bu cümle gerçekten de insanın suratına bir tokat gibi çarpıyor, değil mi? Yoksulun yoksul kalmasının en temel sebebi bu. Sürekli bir kestirme, bir sihirli değnek arayışı. Ama o kestirmeler her seferinde onu başladığı yere, hatta daha da gerisine götürüyor. Unutmayın, finansal başarıya giden bir otoban yok. Sadece basit, sıkıcı ve disiplinli bir patika var. Ve o patikada dümdüz yürüyenler hedefe ulaşıyor.
Ve bitirirken sizi bu müthiş sözle baş başa bırakmak istiyorum. Şu anda gelecekteki pişmanlıklarınızın öncesi fotoğrafındasınız. Bir düşünün. Yıllar sonra dönüp bugüne baktığınızda keşke demek istemiyorsanız, işte o öncesi fotoğrafını değiştirme şansınız tam da bugün, tam da şu an. Anlık zevkler mi yoksa uzun vadeli bir refah mı? Gelecekteki sizi inşa etmek sizin elinizde. Karar sizin.